Talha hepinize merhaba, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte anneme PES öğreteceğim arkadaşlar. Annem yanında, takımları da annem seçecek. Bir dakika ya, dur yanlış yaptım. Annem seçecek, anneme öğreteceğim arkadaşlar. Rastgele seçim bir maç. Seç anne. Dur sağa geleyim, sen sola gel. Tamam. Canlı güncelleme devam ediyor diyor. Arkadaşlar. Şimdi anne senin forman kim, ne olsun? Ne olsun?
Bilmem.
Seç burada. Mesela İngiltere'ye girsin. Galatasaray olsun mu? Gel aşağı, gel aşağı, gel aşağı. Gel aşağı, gel aşağı, gel aşağı, gel aşağı. Bak Spor Toto Süper Lig diyor ya. Gir ona bak yukarıda. Gir oradan, gir oraya.
Nasıl okuyacak?
Çarpı, çarpı. Tamam, Alanya diyor bak. Gel aşağı, gel aşağı. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray. Bas. Ben Fenerbahçe diyorum. Annem Galatasaraylı. O yüzden ben de Fenerbahçeli olduğum için Fenerbahçe diyorum. Şimdi hangi takım? Bir tane takım söyle bana. Barcelona olur, Juventus olur, istediğin takım. Söyle.
Barcelona.
Tamam, Barcelona. Annem Barcelona'yı seçiyor. Bir tane daha söyle. Bir tane daha söylesen yeter. İki tane oluyor. Söyle.
Juventus.
Juventus. Tamam. Nerede ya Juventus? Ha, yukarıdaydı, Serie A'daydı Juventus. O da Juventus aldı. İkisi. Şimdi. Tamam, sen nasıl şimdi? Ben de sıra. Ben de. Bana ne olsun? Manchester City'yi alayım mı?
Senin şey olsun.
Ne?
Kastamonu Spor.
Tamam. Hayır, Kastamonu Spor yok. Manchester City bir de Fenerbahçe. Olur mu? Olur.
Olur.
Tamam, Fenerbahçe olsun. Arkadaşlar takas sorularını sıfır yapıyorum. Annem bilmiyor çünkü onları.
Ha ha ha.
Aha. Şimdi bak sen soldakisin, sağdakiler de benim.
Okumamız yazmamız var yavrucuğum.
Pique. Pique geldi. Şimdi seni en iyi üçlün geliyor. Ronaldo, Messi, Suarez. Çok iyi geldi var ya.
O Galatasaray mı geçmiş bunu?
<laughs>
<laughs>
Şimdi benim en iyi üçlüm geliyor.
Yakıştı bak.
Ederson, Agüero ve De Bruyne çok iyi geldi. Takas soruları olmadığı için Ronaldo ve Messi'yi alamayacağım. Şimdi oyun planı dedik. Biz oyun planlarına hazırlıyoruz. Şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar kadroları yaptık. Suarez, Ronaldo, Douglas Costa, Messi, Pjanic, Rabiot, Jordi Alba, Pique, Charlie, Sergio Roberto ve Ziyech. Benimki Agüero, Sané, Mahrez, De Bruyne, İlkay Gündoğan, Ozan Tufan, Jajic, Jailson, Luis Gustavo, Cancelo ve Ederson var kalemde arkadaşlar. Ve maça geçiyoruz. Biliyorsun değil mi? Bak şut, pas, orta, ara pası. Şut, pas, orta, ara pası.
Pas.
Şuna kontrol ediyorsun.
Orta. Ara pas.
Şut pas orta bak. Şut pas.
Ara pası yine
Ara. Ya onun alakası yok. <laughs> Sen yapmana bir şey gerek yok.
İyi, limon.
O Galatasaray stadında.
Well, Istanbul is a truly unique city. And here is the meeting of East and West, Asia and
Neydi Galatasaray stadı? Türk Telekom Yok.
Arena.
Europe, and the two parties from
Ne?
Arena.
Bir şey arena işte.
either side of the Bosphorus Strait involved in this eternal neighbourly squabble, representing the respective sectors of this
Patır duyun bir şeyler diyor. Geçiyorum. Başla. Pas. Başla.
Hangisi?
historic city.
<laughs> Alttaki var.
Galatasaray European, Fenerbahce Asian.
Başla. Tamam pas yerine.
It is referred to as the Intercontinental Derby, and they say it is amongst the most ferocious rivalries in European football.
Pasa pasa. Pasla pasla. O güzel. Pas yerine. Luis Suarez. Pas ver. Tamam. <laughs> Pas basma.
Like many derbies, the origins of
<laughs> Pas o güzel. Vur. <laughs> Kaleye girince şuta
<laughs>
centuries way back,
basacaksın.
Şut.
but football is at its core,
Şut şu. Kale.
Hı, tamam.
and that, of course, is a high-stakes business these days.
Şimdi dur. Ben şimdi şöyle bir dikleyeyim.
This will be fiery.
Bak. Bak kafa vurdum.
This place simply a monument to the game.
Pas. Pas. Bak vurayım bak şimdi izle. Vuruyorum böyle.
So welcome to Steve from Trummy, Trevor
Şut, şutla vuruyorsun.
Şut şut vuruyorsun tamam.
Passion.
Taç, taç alınca yine pas atıyorsun bak. Bak şimdi.
Sen oturmayacaksın.
Şöyle sağ sol bak sağ sol.
Certainly it me in the
Ayakta mısın sen de?
Bak sağ sol, sağ sol.
circumstances to feel the rivalry.
Mesela şöyle atıyorsun.
I'm sitting here, Peter, thinking, is it possible for these two to...
Bak şimdi buradan vurayım mı?
And De Bruyne!
Bak tuttu kaleci.
Hı, gördüm tamam.
Bak şimdi. Böyle geliyorsun. Ozan Tufan mesela vuracaksın.
Tufan got away!
Kalecim çok güzel.
<laughs> Kalecin iyi bence de.
It's no routine save.
Ne yapıyorsun ya?
Well, convincing, that most certainly wasn't.
Bak dikti.
He did well to rescue it, though, I give him
Gördün.
Gördüm.
that.
Bak şimdi Suarez pas ver. Koş şimdi vur.
Cristiano Ronaldo.
Ah be ben ayağından aldım.
Aa.
Vur şimdi. Gol. <laughs> Sekte. Pas ver. Pas. Pas.
Ara pas mıydı?
Çok fazla basma. Bir kez bak şöyle.
Tamam.
Bak bak bana bak bak.
Well, it seems he's just had a moment to
Tamam.
Kola bak bak şöyle.
relax and slipped into
Hop.
Anladım, anladım şimdi.
Hop.
tunnel vision because he had
Ara pası. Hop.
Hadi ya.
good options around him and he failed to get his head up.
Hop ara pası. Koş şimdi bak ortada şu. Bak şimdi izle orta açtım.
Looks through there.
Hamamı açtı. <laughs>
Behind, and that'll be a goal kick.
Oradan göremiyorsun. Şuraya gelsin annem ya.
Şuraya mı?
Hı?
Dikle şimdi. Bak şunu.
Ben mi?
Aa, senin şarjın bitti. Bir dakika. Devam ediyoruz. Pas mı verdin? Yok. Bir şey yaptım. Messi.
Buradan da şey parlıyor ama.
<laughs> Vurayım mı? İza.
Televizyon parlıyor burada.
Belts up!
Gol mü abi?
A collective sigh of relief from the defence.
Hayır, nasıl parlıyor?
Perde geliyor.
Out. <laughs> Anne. Bak pası pası az az.
Az az.
Az az bak şimdi bak beni izle. Bak şimdi. Sane bak pas. İlkay alamadı. <laughs> Bak pas ver şimdi. Ya bir kez bir kez.
<laughs> Uzun mu bastım?
This is pretty much the end of that.
Çok uzun hatta. Bak şimdi şöyle bir kez. Bir kez. Hop. Ben ne kötü bastım dur. Bir kez ara pası. Bir kez.
Guerrero over to the left.
Bak şimdi bir kez.
Bak şimdi iyi izle. Bir dakika, Ozan Tufan. Yerine Ozan'a. Ozan'a ver be.
Tough foul.
Ozan Tufan. Top dışarıda. Ama güzel vurdu.
Yes, but he got plenty on that.
Enes.
Heh.
Şu ne?
That's a play there was very little
Şu ne?
Bak bununla kontrol ediyorsun.
movement to indicate what was coming.
Buna çalım atıyorsun da. Bak bir dene.
Hı.
Bak onunla bir dene. Şununla koşmadan bundan bir çalım atmaya çalış. Bir pas ver. Bak kendi oyuncuna, Galatasaraylılara. Pas ver. Şimdi o koşmadan onu yapmayı bir dene.
There's a lot of movement out wide now. You can certainly see that.
Olmuyor ki, benimki de alıyor hemen. Şut çekeyim ben.
Has a look and has a go.
Seninki atamıyor zaten.
Al bakayım. Bilemeyeceğim ya. Atla oraya.
Tabii tabii.
Look, I'm sure he'll deny it, Peter, but the keeper didn't have that covered.
Evet. Sen ne olsun diye bak. Bak şimdi. Şuna ver mesela. Şu var ya soldaki. Kimse artık o. Ver ona. Pike midir nedir? Ya ona neden <laughs> verdin?
Değil mi onu? Ben nasıl verdim ki?
Agüero Fenerbahçe forması çok seviyorum.
He's going to have to go it alone.
İyi izle bak şimdi. Sağ sol oynatacaksın. Gol.
Hits one!
Bak şimdi. Sağ sol oynat. Ya bak bir dakika.
Bunu mu sağ sola oynatayım?
Bir versene bak.
Ha.
Bak. Gitti kendi kendine. Bak şimdi. Bak beni izle. Bak. Bak Talha. Talha diyorum işte.
<laughs>
Bak şöyle. Bak böyle. Ha böyle işte. Böyle. Yap bir. Kolu alayım ben. Yap bir. Koşma. Ya sen de var ya anne.
Messi attempts to overlap.
Ha, yap öyle. Bak hareket yapıyor. Boş ver sen. Koş şimdi. Koş. Vur. Ya nereye atıyorsun?
Look at himself.
Dakika 30.
Ben seni nereye atıyorum?
Offside. Offside'mış. Şöyle yaptım.
Fırla.
Hop. Yaptım arkasına. Geri veremedim Pique.
Piqué himself well and cuts it out.
Yap şimdi pas. Tamam koş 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 koş.
Piqué goes looking.
Ronaldo koş. Vur şimdi şuta bas. Az az bir kez bas. Şuta.
Cristiano Ronaldo.
Orta açtı tamam.
Oh,
Ortayla şutu kaçtırdın. Kaleci ne yapıyorsun? Var ya kaleye vursaydın goldü. Şimdi Ederson. Yaptım.
De Bruyne.
Yaptım arkasını. Yeniden yaptım. Ya nereye atıyor ya?
Ben mi attım?
Ben attım. Bak taştan yine pasla bak. Sağ sol oynat. Oynat sağ sol. Bak. Sağ sol oynat. Şu tuşu şu.
Oynadım işte.
Şu tuşu. Ha böyle.
Hı.
Böyle istediğin kişiye atabiliyorsun bak. O tarafa atabiliyorsun. Bak. Aldı şimdi. Pas ver. Bak pasla anne. Ya bir kez bas.
Bir
There's room
Pas.
kez bastım anne.
across.
Pas ver. Bir kez. Bir kez. Bir kez bas.
Bir kez bastım yavrucuğum. Bir kez bastım.
Bak bak. Şöyle basıyorsun sen. Böyle değil.
Giles Sutton gets it forward.
Bak böyle yaparsan ben de kaptırırım bak. Bir kez.
Messi really got caught in a trap there, and he just couldn't get out.
Bastım. Bastım. Anladın mı? Şimdi. İlkay Gündoğan.
And try from distance.
Ama Ziyech. Ziyech.
Benim kaleci çok güzel ya.
<laughs> Bence de. Talha'ya da hep bu geliyor zaten.
Fenerbahce seem to have deployed this as a tactic, a tactic that may need reconsideration.
Juventus'un tecrübeli kalecisi. O of, çok kötü kaydım.
Allah.
Gol vermedi. İyi izle bak şimdi.
Aguero.
Aynı kimi
Suarez seeks to shoot.
gördün mü?
Sen de gol atabilirsin şekerim.
Ben seni öğrensin diye şey yapıyorum yoksa.
That's what teams do these days.
Tabii tabii tabii.
Tamam oynama.
Passing from the front is highly effective.
Oynayalım tamam. Ama sonra üzülmek küsmek yok. Tamam.
Yok yok, küsmek yok. Sen beni fırçalamadığın sürece sıkıntı yok.
Big chance!
Gördün mü? Ne güzel vurdum.
Gördün mü? Nasıl tuttu?
Oh, what a wonderful stop!
Ama korner oldu.
Well, as Tesco picture, the keeper has just received
<laughs> Sen tutmadın kendisi tuttu.
<laughs> Kendisi tuttu tabii.
Şimdi. Ronaldo! Yuh bu kaleci de var ya.
Oh, fine
Ne sandın Galatasaray?
That is a sparkling save.
Galatasaray. Muslera değil bu arada, onu söyleyeyim de.
Sparkling reflexes.
Oo, Luis Suarez. Pas ver şimdi.
Now is he in?
Ya pas ver.
<laughs>
It's a goal kick.
Ay ay Enes ya.
Bak şimdi bak.
Sıkıntı yapma bana.
Böyle dönebiliyorsun bak böyle. Bak böyle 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 sağ sol.
Hı hı.
Bak buna verdim mesela ben. Tamam mı? Bak şu hareketi yapabilirsin. Bak. Gördün mü?
Will be the of the first half.
Ve ilk yarı bitiyor. 0-0. Ve ikinci yarı geçiyoruz. 0-0'lık bir maç. Bakalım kaç kaç bitecek.
Gets things going for the second half.
Şimdi Fenerbahçeli oyuncular başladı.
Fenerbahce can feel really happy with themselves.
Fenerbahçe.
The scoreline doesn't back it up, but they played with urgency and purpose.
Yaptı pasını.
Can't afford to lose patience in this second half.
Mahrez. Agüero.
They've got to persevere.
Agüero. Yaptı arabası şimdi Agüero.
He's gone for it!
Korner.
Oh, he did the hard part that enough the finish.
Fenerbahçe forması ne yakışıkmış be.
That was created because of lively movement, which pretty much dictated the pass.
Güzeldi ama. Şimdi Dabrun. Açtı ortasını. Vur artık onu. Gol gol. Top dışarıda.
Oh, he's got that completely wrong.
Dabrun'un ortası. <laughs> Pas neden ver?
Messi.
Sana bir memnun olmuyor ne oluşum ya.
Tamam tamam hadi. Pas ver. Ya şut çekilmez orada. Güzel.
Ben ne ettiğimi biliyor musun?
<laughs>
<laughs>
Yaptım pasını.
Mahrez.
Arkadaş ya.
Üf üf çok güzel geliyor.
Mahrez.
Mahrez.
He's left his man.
Enes. Çok sıkıcı. Hiç sarmıyor şekerim.
Sarar sarar. Kaydım.
Well, that's the first. Rabiot himself a free kick.
Of çok kötü kaydım. Kırmızı geliyor herhalde. Kime? Mahrez'e.
It's a booking, always looked it.
Sarı verdi.
Vur. <laughs> Sen neden az dikliyorsun?
Messi, good challenge, just stood firm.
Gerçi ben de öyle dikliyorum. Messi. Messi 10 numara baş yıldız.
Can they build on it?
Vur şimdi oradan.
Sen çok folcu oynuyorsun ama.
Vur oradan. Vur Messi. Vur Messi şimdi vur.
Simply tackle stopped in his tracks.
Bir kez bir kez. Vur şimdi. Vur. Vur gol. Aa!
Surely.
Son anda da. <laughs> Anne ya. Son anda var ya. Kale son anda yaptı. Yaptım arabasını. Daha olmadı.
Needed to be better than that, and he knows it.
Çok basma.
<laughs> Olacak iş değil bu, ne yapayım?
Luis Gustavo tries to get it forward quickly.
Ya neden basıyorsun? Kolu bozacaksın.
Bütün tuşlara basıyorum ya.
It's Aguero.
İyi izle bak şimdi.
Bütün tuşlara basıyorum.
Gets the better of his man.
Gol.
Aguero!
Benim kalecim çok güzel.
Oh, shame, that was vastly wide.
Değil mi?
It's a real shame, Peter, because it was a beautiful run.
İleri döndük.
Took the defence out of the picture, but he'll
Zaten dönmüyorum şuradan bir şey dur.
Gol.
be in.
Gol. Gol. Gol.
Değil değil değil.
Ya bu kaleci de var ya, panter çıktı karşımıza.
Evet, aynen öyle evladım.
Well, you can't ask for much more than that.
<laughs>
A difficult moment he simply had to deal with.
Şimdi adam çağırdım. Yok gelmedi. Adam istemiyor herhalde oraya. Vur. Gol.
Tries a header!
Ya bu kaleci de yani.
Decent attempt, but nowhere
Enes lütfen yeneceksin işte, görüyorsun evladım.
<laughs> Yeneceksin. Bir tane gol at. Ne diyeyim ben sana?
It's Luis Suarez.
Tamam hadi git pasla anne bak lütfen.
To the right. Dybala crossing from out on the right-hand side.
Ah, vur şimdi onu. Ah be ben vardım.
Ben vardım.
Ben vardım evet.
<laughs> Ay.
Girdim televizyonun içine girdim.
Annesi için yenilmek istiyor.
De Bruyne drives it forward.
Hayırlı evladım benim.
İyi izle bak şimdi.
It's Sané.
Gol.
He'll try from distance.
Ya bu sana de yani.
Clear
Yani.
Bu maç bitince bitsin, tamam mı?
harmlessly past. Well, maybe their long-range shooting is a little ambitious
Akşam babanla oynarsın artık.
Hadi devam et sen.
here, but they have plenty who can smack one, so why not?
Hadi bak yen için ne yapıyorum bir dakika. Ver bana. Efsane bir pas şimdi. Hadi gel, hadi gel, hadi gel. Al, at şimdi onu.
Oh, real danger here.
At onu, at onu vur. Ne anlat? <laughs> Boş kaleye.
It might be 4-1 really.
Artık onu da at yani. Bak sana da pas veriyorum.
Also
Bir dakika.
Ay, verme bana ya.
Hadi gel.
Pas falan verme Enes.
Bir dakika. Gel hadi al. Al at bak boş kale zaten. Al at, al at. Al şimdi Suarez. Vur şimdi.
And they've been caught out here.
Boş kale vur. Vur.
Oh, ball's come loose.
Ya vursana.
Oğlum daha alamadım. Nasıl vurabilirim?
Al. Oyunu değiştir. Al şimdi Ronaldo al onu. Al onu Ronaldo.
<laughs>
<laughs> Ronaldo ya. Al onu hadi. 11 numara mısın nesin? Al onu.
Enes.
Hadi hadi.
Bilmeyen kişinin eline verirsen şey tabii oynayamaz anneciğim.
Ya çalım yapıyorum kaleciye.
<laughs>
Vur artık onu. Dybala'sın sen. Vur artık onu, gol mü? Ne yapıyorsun?
Boş kale. Allah'ım ya Rabbim ya.
Tebrik etmek lazım beni.
Bence de.
Trying to win this, it means an
Hadi hadi.
Enes ne zaman bitecek ya?
awful lot, obviously.
Bak kendi kalene. Ha, şimdi at onu. At onu. At vur vur. Bir kez bir kez vur. Gol artık. Ya bir kez bak. Bak bir kez bir kez bir kez bir
Finish this way
Kalbim bir kez bir kez tamam bir kez.
kez. Bir kez bak bak bir dakika.
İnsan yenemiyor bu kadar heves olur mu ya?
Ya evet olmak istiyorum. Hadi at. Al at. Al at. Al at. Al at kız.
Bu niye geri gidiyor ki?
Ya sen şimdi geri. Al şimdi al onu. Al at. At at artık. At artık. <laughs> At artık. Kalenin içine gir ama at ya.
Annem nasıl gol atamadı az sonra.
At ya.
Enes.
De Bruyne
Bir dakika.
to the keeper and go again.
Al at. Bak al at boş kale.
<laughs>
Al. Hadi al.
Önce topu bir almam lazım.
Al. Ya alsana.
Ya oğlum gitmiyor bu.
Vur. Vur boş kale. Bir kez vur. Dokun. Dokun lan.
<laughs>
At ya. At ya.
Ay Enes. Ay istifa ediyorum lütfen.
Hadi hadi çok az kaldı. Zaten 90 artı 3 olacak. Dur ben kaleciyle gidiyorum o zaman.
Ay Enes burası çok kokuyor ya.
Gundogan.
Çamaşır suyu kokuyor.
<laughs> Ya.
<laughs>
Played out to the right.
Şimdi bak şimdi iyi izle. 90 artı 3 gol geliyor mu?
De Bruyne.
Enes zaten boş kaleye gol attırmazsa var şimdi.
Ya korner oldu yine atamadı.
That has certainly tested the
Bu arada annem oynamıyor de. Lütfen.
Bir dakika zaten bitmek üzere.
tremendous stop there, and I think it's fair to add, wasn't expecting it.
Korner son korner. Atarsam gol. Artık at onu. Dik de bitsin, dik de bitsin. Bir dakika dik dik. Tamam bitsin artık ya. Arkadaşlar annem de atamadı ben de atamadım.
Annem yendi.
Boş kaleye. Hatta başlığı anneme PES öğretiyorum boş kaleye gol atamadı diyeceğim.
De.
Diyeceğim.
De.
Görüşürüz, sağlıcakla kalın.